Ben griye aşık bir maşuk, geçmiş zamanlı cümleler sahibi. Şimdi yeniden girdapla karşılaştım ama nefesim kesilmiş gibi. Öyle güzeli görüp de kalmak değil, isteyip de yetişemeyen gibiyim. Ne artık sahiplik geçmişim of, ne de belirsizliğiyle belli geleceğime. Şimdiye an diyenler, anı yaşa yalanıyla seveceğim. Ben bana tam oturan kıyafetin en iyi satış temsilcisiyim. Sen de söyle, söyle neyi beğeniyorsan bu bedende hemen yardım edeyim. Nasıl kandırıldım bilmiyorum, neye kandım onu bilmiyorum. Çok azimliyim düşünmeye, çok azimliyim ben yine de of. Sonra dile düşerim, sonra dile düşerim. Söylemeyi istemeyi istemeye. Ben buna tam oturan kıyafetin en iyi satış temsilcisiyim.